Bak bakalım oğlum, inşallah bir şey olmaz, böyle lanetli şeyleri yakmak çok sıkıntı.
Oh, ne oluyor lan?
Oo! Has!
Oğlum ne oluyor lan?
Kar da bayağı şiddetli yalnız ha.
Oh, Tom var lan. Geçenki videomda Tom bana video atmıştı ve o video bin beş yüz like gelirse Tom'un ruhunu çağıracağım demiştim ve sizler o video bin beş yüz like attınız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gece üçte My Talking Tom'un ruhunu çağıracağız. Bakalım başımıza neler gelecek. Ben gerçekten çok korkuyorum. Kanka sen neler düşünüyorsun?
My Talking Tom çok tatlı gibi gözüküyor ama gece üç lanetli bir saat olduğu için Tom da deliriyor ve lanetleniyor. Çok korkunç şeyler olabilir.
Daha fazla Tom'la ilgili videoların devamını istiyorsanız bu video arkadaşlar sizlerden iki bin like bekliyorum. Umarım arkadaşlar bu videoya iki bin like atarsınız. Kanalımıza da yeni gelenler varsa arkadaşlar aşağı taraftan abone olup yandaki bildirim zilini açarlarsa gerçekten bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Çok mutlu edersin.
O zaman daha fazla beklemeden hadi gelin videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Okan'la beraber yerimizi aldık ve şöyle kağıdı Tom yazdık. Ayrıca arkadaşlar bir de Tom fotoğrafını açacağız. Bakın göstereyim. Şöyle Tom'un fotoğrafı da var arkadaşlar. Bir de şu fotoğrafı açacağız. İkisini yan yana koyacağız arkadaşlar ve Tom'u çağırmaya başlayacağız. Kanka korkuyor musun?
Korkuyorum, cidden korkuyorum. Zaten Tom'la ilgili daha önce ikimiz de birçok video çektik yani.
Evet.
Çok sıkıntı olacak.
Her seferinde de başımıza bir şeyler geldi arkadaşlar. Bakalım bu sefer kolay bir şekilde kurtulabilecek miyiz?
Tom zaten bu gece üç içeriğinin şeyi yani başlangıcı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom'un fotoğrafını açtım ve şu şekilde hiç ellemeden yere koyuyorum. Tom yazılı kağıt da burada arkadaşlar.
Aynen şöyle gösterelim hatta.
Şu anda evet bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi ayine başlıyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım kanka.
Gözlerimizi kapatıp böyle sürekli Tom diyeceğiz böyle üçer defa.
Evet arkadaşlar. Eğer bizim görmediğimiz şeyler olursa videonun dakikasıyla beraber yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bizim gözümüzden bir şeyler kaçabilir arkadaşlar. Yorumlarda kesinlikle belirtin. Arkadaşlar tekrardan bir hatırlatma yapayım. Bu tarz çağırma videoları istiyorsanız eğer aşağı taraftan videomuza like atın arkadaşlar lütfen. O zaman daha fazla zaman kaybetmeden hadi başlayalım. Hadi kanka hazırsak başlayalım biz.
Başlayalım bakalım.
Üç kere Tom diyoruz biliyorsunuz zaten aynı.
Aynen.
Evet bilenler vardır. Videoyu izleyin arkadaşlar. Tom. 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 Tom.
Şşş. Sesler mi geldi?
Oh! Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
O sesler ne lan? Allah Allah, bize mi öyle geldi lan?
Herhalde bize öyle geldi ama bir kez daha olursa çıkıp baksak iyi olur.
Evet bakalım Mustafa bakalım. Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi yapalım kanka.
Hadi devam edelim. Hala korkuyorum ha.
Ben ne oğlum?
Neyse devam edelim.
Tom.
Tom.
Tom. Tom. Tom. Tom. Tom. Tom.
Tom. Tom.
Tom.
Tom. Tom. Tom. Tom. Tom. Tom.
Tom.
Tom. Tom. Tom. Tom. Tom. Tom. Oh, duydum.
Oh.
Duydum oğlum. Vallahi duydum, ses geldi.
Bir koşma sesi geldi.
Evet oğlum. Pırt pırt pırt, evet.
Miyavlı miyavlı böyle.
Oğlum bakalım mı?
Bakalım mı?
Gel gel bakalım gel.
Oğlum bakalım oğlum, çok korkuyorum şu an.
Gel gel gel. Oğlum neler var lan evde? Oğlum neler oluyor lan?
Oğlum miyav sesleri geldi sanki.
Duydum arkadaşlar, duyduysanız eğer miyav sesi geldi evin içinden lan. Bak şöyle karanlık.
Oğlum dikkat et, hemen hızlı gitme bak.
Tamam kanka dur, şuranın aranışını açayım.
Bir şey falan çıkar.
Bak şu an hiçbir şey yok ama ya.
Kimse var mı?
Kimse yok galiba. Arkadaşlar tüm odalara hızlı bir şekilde bakalım. Mutfağı gösteriyorum bak, hiçbir şey yok.
Bir şey yok gibi duruyor. Şuraya da bakalım mı?
Bakalım kanka gel.
Geç sen. Şu anda bir şey yok gibi buralarda.
Kimse yok lan.
Oğlum o sesler neydi o zaman?
Bilmiyorum ki. Nereden geldi oğlum? Boş arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Harbiden. Gel şu taraftaki odaya bakalım.
Gel gel bakalım hadi gel.
Belki orada bir şey var.
Arkadaşlar şimdi diğer odalara gidiyoruz. Bakalım orada bir şey yakalayabilecek miyiz? Bak buraya geldik. Hiçbir şey yok. Bir şey yok ya. Oğlum görüyorsun oğlum, bir şey yok.
Oğlum ama biz orada tıkırtı sesleri, hatta miyav sesi duyduk.
Miyav sesi duyduk arkadaşlar. Miyav sesi geldi.
Burada da bir şey yok. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Gel tekrar odaya bir dönelim.
Şey yapalım. Aynen oraya gidelim bir. Arkadaşlar bir şey göremedik evde ama ben kedi sesi duydum eminim kanka.
Evet oğlum, kedi sesi bir de böyle koşma sesi geldi.
Aynen bak. Oğlum ne yapalım? Benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bence ne yapalım biliyor musun kanka? Şu tom kağıdı var ya.
Hı. Evet.
Şunu alıp yakalım dışarıda.
Bence de yapalım. Hani belki öyle bir şey olur. Hani görmüş olur.
Evet abi olabilir belki. Yakalım. Yakıyoruz onu arkadaşlar. Hazır mısınız? Hadi kağıdı yakalım.
Dışarı çıkalım ve yakalım.
Evet yakalım. Arkadaşlar şimdi Okan'la beraber dışarı çıktık. Tom yazılı kağıdı ve çakmağımızı aldık. Bu arada çok kar yok kanka, göstersene lan etrafı.
Bayağı kar yağıyor şu an.
Gerçekten bu karlı dışarı çıktık. Şu...
Oha.
Gördün mü?
Evet oğlum, gözümüzün önünde yandı ışık.
Evet lan. Sırf şu kağıdı yak... Oğlum bir şeyler mi olacak lan, ne oluyor?
Harbiden ha.
Sırf şu kağıdı yakmak için bu soğukta dışarı çıktık arkadaşlar. Hadi gelin yakalım şu kağıdı da. Artık şu lanetten kurtulalım ya. Vallahi ben bıktım. Gel hadi kanka.
Aynen öyle.
Hemen şurada yakıyorum ve çok fazla dikkat çekmeden kağıdı yakıp hemen evimize gideceğiz kanka. Yakayım mı?
Yak bakalım oğlum, inşallah bir şey olmaz. Böyle lanetli şeyleri yakmak çok sıkıntı.
Oo, ne oluyor lan?
Oo! Has!
Oğlum ne oluyor lan? To oğlum to...
Kaç kere yanıp söndü oğlum bu?
Lan oğlum. Tam buranın ışığı yanıp söndü ha.
Evet oğlum.
Allah Allah. Yakıyorum o zaman.
Yak bakalım.
Haydi bismillah arkadaşlar.
Yanıyor mu? Yanıyor lan.
Yanıyor şu an.
Aha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tom yazan kağıdı yakıyorum sonunda. Lanet olası Tom, senden bir kurtulamadık artık. Bak yanıyor. Çek kanka. Yak yak yak.
Yanıyor şu an tamamen.
Yak yak. Yan artık Allah'ın belası Tom. Kurtulalım senden bir türlü hadi.
Şu an kağıt yanıyor bayağı.
Şu an kağıt yanıyor arkadaşlar. Bu da alt taraf yanmadı.
Alttan neredeyse tamamen yanıyor.
<laughs> Evet, hatta elime alayım şöyle gel. Bak arkadaşlar, Tom yazan kağıdı sonunda yaktık.
Alıyor mu? Dikkat et lan.
Gördüğünüz gibi artık. Bu lanetten kurtulduk artık. Bitti lan.
Yandı bitti.
Kurtulduk.
Aynen. Kar da bayağı şiddetli yalnız ha.
Oha Tom var lan.
Nerede?
Oo, nerede gördün mü?
Oha!
Ananı satayım Tom.
Gördüm gördüm.
Kaç oğlum.
Oğlum koş koş koş. Eve koş eve.
Kaç oğlum kaç. Ananı satayım Tom.
Oha! Koş koş koş.
Tom var oğlum.
Evet oğlum. Oğlum kaydı kapatalım, evde devam edelim.
Evet arkadaşlar, eve geldik biz ve dışarıda gördün mü kanka Tom vardı lan.
Oğlum Tom'du bildiğin.
Evet arkadaşlar, Tom'un kağıdını yaktık ve Tom geldi.
Çok korkunçtu.
Ayrıca gördüğünüz gibi yakmadan önce ışıklar da gidip geldi.
Evet oğlum.
Sadece bizim olduğumuz yerin ışıkları gidip geldi. Gerçekten neler oluyor anlamış değilim. Gerçekten inanılmaz korkunç video oldu arkadaşlar. Daha fazla Tom'la ilgili video istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın Tom'la ilgili ne yapabiliriz diye. Bu videoda arkadaşlar sizlerden tam iki bin beş yüz like bekliyorum arkadaşlar. Lütfen aşağıdan videomuza like atmayı unutmayın. Kanalımıza da yeni geliyorsanız arkadaşlar aşağı taraftan abone olup yandaki bildirim zilini açarsanız gerçekten bizi çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Çok mutlu edersiniz.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye.
Hoşçakalın.